Sizce hızlı para mı, kalıcı değer mi?
Kalıcı değer. Para insanı insan yapmaz. Oysa parayı tanrılaştırırsan para her gün kendisine tapmayı ister. Tapınılmasını ister. Oysa kalıcı değer hayatı anlamlandırır. Mesele parayı değerler odaklı yönetebilmek. Teknolojiyi değerler odaklı yönetebilmek. Onun için neye ihtiyaç var? Bizim Anadolu irfanı, Anadolu bilgeliği odaklı insan yetiştirmeye. Yani paranın kontrol altına alamayacağı, makamın kontrol altına alamayacağı, gücün kontrol altına alamayacağı insan yetiştirmek. O insan ki parayı da anlamlandırır, teknolojiyi de anlamlandırır, gücü de anlamlandırır, makamı da anlamlandırır, toplumsal ilişkileri de anlamlandırır. Kalıcı değer.
Bir insan hangi anlarda gerçekten kendi hayatının lideri olur? Siz o anı yakaladığınız... Pardon.
İnsan her an kendi lideridir ya.
Doğru.
Çünkü alıp verdiği her nefesin hesabını verecek insan kendi lideridir. Liderler de kendi tercihleriyle anılırlar. Ya iyiden yana tercih de liderlik yapar ya kötüden yana. Bu kadar basit.
İş hayatında geçen onca yıldan sonra geriye dönüp baktığınızda keşke daha az önem verseydim dediğiniz şey ne?
Asla hayır. Tekrar aynı yıllara dönsem, çünkü ben gece halıya yatarak uyuduğumu biliyorum iş yerinde. Aynı yıllara geri dönsem, bugünkü tecrübemle o günkü enerjimi birleştirir, çok daha fazla koşardım. Niye? Çünkü helal ekmek mücadelesi kutsaldır. Helal ekmek mücadelesi kutsaldır. Dolayısıyla ekmek mücadelesi bir kutsallık ifade eder. Hani derler ya Anadolu'da, namerde de merde de muhtaç olmamak. Allah hiçbirimizi ne merde ne de namerde muhtaç ettirtmesin. Bu yolculukta emek kutsal değerdir. Emek en kutsal değerdir. Akıl teri, alın teri. Alın terinin değersizleştirilmek istendiği, kutsalsız, kuralsız, haram sosyolojisinin etkin olduğu bir tehlike var bu ülkede. Akıl teri ve alın teri dökene, tırnak içerisinde söylüyorum, küçümsendiği, kutsalsız ve kuralsız para kazananların çok zeki kabul edildiği bir model bu toprakların paganlaşmasının önünü açar. Bu topraklarda millet kimliğimizin tasfiye edilmesinin önünü açar. Millet tasfiye edildiği zaman devlet de tasfiye edilir. Anadolu topraklarının bilgeliğinin sırrı helal lokmadır, helal sosyolojisidir.
Bugünün gençleri sizce hangi yetenekleri geliştirirse gelecekte makineleşen dünyada vazgeçilmez insan olabilir?
Bir kere bizim her şartta bir takım olumsuzluklar yaşıyoruz ama Anadolu değerleri odaklı yetişmiş nesillerimiz Avrupa'nın da geleceğidir. Göreceksiniz önümüzdeki 25 yıllık süreçte Avrupa'da çok daha fazla Türkiye'mize düşman olmayan, onun altını çizerek söylüyorum, Türkiye'mize düşman olmayan, değerlerimizi odaklı yetişmiş Anadolu bilgeliğinin mektebinden terhis olmuş yüzlerce, binlerce evladımızın Avrupa'daki ülkelerin ilçe belediye başkanı, il belediye başkanı, il milletvekili, bakan, hatta yaşadıkları ülkelerin eyaletlerinin başbakanları olarak göreceğimiz bir sürece doğru evriliyoruz. Dolayısıyla bu temelde bizim içeride yaşadığımız özellikle son dönemde sosyolojik çözülmenin bir yerde duracağına yürekten inanıyorum ve bunun yerini helal lokmanın esas olduğu, helal sosyolojinin esas olduğu bir modele bu süreç evrilecek. Dolayısıyla bizim gençlerimiz bu sosyoloji odaklı yaşadıkları dönemin bütün gelişmelerine bu temelde anlam katacak, değer katacak lider insanlar olacaklardır.
Yaşadığınız zorluklardan öğrendiğiniz en önemli ders nedir ve gençlere ne tavsiye edersiniz?
Her an yeniden yaratılıyorum. Bütün zorluklar yaşadım ve arkada kaldı. Önümde muhteşem bir gelecek var.
Bugün yeniden başlasaydınız hangi hatayı tekrar yapardınız?
Ben hata yapmaktan hiç korkmadım. Hata insanın öğretmenidir ama tekrar etmek yanlıştır. Hata yapmaya derseniz insan yetişmez. Yeter ki samimiyetsizlik olmasın. Allah affediciliğini Kur'an'da her aşamada ifade ediyor. İnsanların hata yapabileceğini ifade ediyor. Eksiklik yapabileceğini ifade ediyor. Ama bir yüzleşmeyi istiyor. Öz eleştiri, nefs muhasebesi. Dolayısıyla ben bir daha tekrar aynı noktada olsam hangi hataları yapmayı isterdim? Yani hayat hatalardan beri değil ki. Önemli olan tekrar etmemek. Öz eleştiri budur. Bir nasuh olmak budur. Bir daha yapmayacağım, bir daha yapmamak üzere. Dolayısıyla gençlerimize tavsiyem değerlerine, ülkemize, milletimize, devletimize, vatanımıza, bağımsızlığımıza ihanet etmedikten sonra etmemek şartıyla hata yapabilirler.
Hata yapacaklar ki öğrenecekler. Hata yapmadan öğreniliyor mu? O zaman hata aslında tekrar etmemek kaydıyla insanın en güzel öğretmenlerinden bir tanesidir. Onun için hata yapma. Efendim ben hata yapabilirim. Yapabilirsin. Ben mecliste milletvekilliğine başladığımda kadromuzu inşa noktasındaki kardeşlerimize şunu söyledim. Samimiyetsizlik yapmadıktan sonra hata yapabilirsiniz. Yeter ki samimiyetsizlik yapmayın. Hata telafi edilir. Hata aşılır. Hata kendini reorganize eder. Hangi insanla? Samimi insanla. Samimi, içten yaptığı hatalardan ders çıkarıp sonraya tekrarlamayan güçlü insan yetiştirmeliyiz.
Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz Metin Bey. Hayatınızdan paylaştığınız bu derin ve samimi anlar özellikle genç girişimciler için gerçek bir rehber olacaktır. Umarım izleyen herkes hikayeden güç ve ilham alır.
Son sözüm, yeni zamanın aklını, ruhunu, eşyasını fark eden, müteşebbis olma kabiliyetine önem veren, zihin anarşisti, fikir anarşisti olmaktan korkmayan, eleştirel bakış açılarından ödün vermeyen, eleştirilmeye de açık olan, öz eleştiri kabiliyeti güçlü, kendi gördüğü yanlışlara itiraz etme kabiliyetinden de ödün vermeyen bu ülkenin müteşebbis ruhlara çok ihtiyacı var. Çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Bir yere girip çalışmayı öngörmek yerine dünya çok geniş. Önce burada, sonra dünyanın herhangi bir noktasında ben üreteceğim ve ticaret yapacağım. Ben buluşlarımı bilgisini üretime dönüştürecek yatırım arayışı içerisindeyim diyecek bir model. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.